İbrahim Ethem için nakledilir. İran, Horasan taraflarında Belh'in padişahı idi. Allahu Teala bir aşk verdi ona, bir muhabbet verdi. Tacı tahtı bıraktı, sufi oldu. Bir gün bir nehir kenarında yırtılan elbisesini yamıyor. Elbisesi yırtılmış, oraya bir yama vuruyor. Onun geçmişini bilenlerden birisi selam veriyor, yanına oturuyor. Diyor ki: ey İbrahim, bir giydiğini ertesi gün giymiyordun, bir yediğini ikinci öğünde yemiyordun. Değdi mi şimdi yani? Bütün bunları bak terk ettin, ne hale geldin? Onca serveti teptin, terk ettin. Şimdi sefil bir vaziyette elbiseni yamıyorsun. İbrahim Ethem Hazretleri ona buyuruyor ki: sen saltanat mı görmek istiyorsun? Padişahlık mı görmek istiyorsun? Diyor ki: bak şimdi, elindeki iğneyi nehire atıyor. Nehire sesleniyor. Ey Allah'ın balıkları, iğnemi getirin. Nehirdeki bütün balıklar ağızlarında birer iğne çıkıyorlar. Hem de o iğne en kıymetli mücevherden iğne. Her birinin ağzında bir mücevher var. İğnesini getiriyorlar, adam kalıyor. Diyor: saltanatı gördün mü? Ben o saltanatı bu saltanat için terk ettim diyor. O zaman böyle bir özelliğim yoktu. İnsanların padişahıydım. Onlara söylüyordum, yapmıyorlardı. Ama şimdi bak balıklar iğnemi getiriyorlar. Evet. Yeri göğü Allah onların emrine musahhar kılmış. O yüzden bu kadar büyük olmuşlar. Onlar Allah'ı her şeyin üzerinde tercih etmişler.